Ne kadar tanesi?
Hemen ne verse Allah razı olsun.
Tamam abi, ben bir tane alayım senden.
Tamam. Ne verse Allah razı olsun. Allah sana razı olsun.
Şöyle buyur abicim.
Allah sana, Allah razı olsun.
Bir de abi beni sakın yanlış anlama. Ben şimdi yola gideceğim de yerim diye almıştım.
Tamam, yolu açık olsun.
Bunu sen yer misin?
He?
Bunu sen yer misin? Yerim diye almıştım. Ben de şimdi yola gideceğim.
Değil mi?
Telefon geldi bana.
E tamam. Allah yolunu açık olsun.
Afiyet bal şeker olsun.
Yolu açık olsun. Allah razı olsun. Bu yemektir.
Evet, afiyetle yiyebilirsin amca.
Allah razı olsun. Allah sana razı olsun.
Kendine iyi bak.
Allah yolunu açık olsun.
Kolay gelsin. Amin. Amcamızın ihtiyacı vardı belli ki. Yolda geçerken görmüştüm. O yüzden içime sinmedi. Böyle bir şey yapayım dedim. Hem en azından bilgisayar başında herhangi bir video çekip insanları oyalamak yerine dışarıda böyle muhtaç olan, ihtiyacı olan insanlara faydalı olmak hepimiz için güzel bir şey bence. O zaman devam edelim. Maske ne kadar?
1 lira abi.
1 lira.
Siyah maske var 3 lira.
Yok normal olur da bir şey üzerimde bozuk kalmamış ya. Verme şansın var mı bana bir tane? Olur mu abi?
Olur.
Sağ olasın abi.
Dua edersin bana.
Ederim abi, ne demek.
Et payımız işin rast gelsin de.
İşin nasıl gelsin abi. Abicim aslında biz bir sosyal deney çekiyorduk. YouTube kanalımız var. Benim de yanımda maskem var. Şöyle vereyim. Ben size hediye vermek istiyorum. Burada hep emek harcıyorsunuz. Ekmeğinizi çıkarmak istiyorsunuz. Ben size şöyle bir ikram vermek istiyorum. Afiyetle yiyin. Kendinize iyi bakın. İyi günler.
Diye veriyorum.
Ben de size hediye veriyorum. Hiç sorun değil.
Ha.
Sosyal deney.
Kim olursa olsun veririz ya.
Teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bildiğiniz gibi masa başında meta roleplay videoları falan çekiyoruz. Hani arada bu tarz yardımları yapmayı unutmayın. Çünkü arkadaşlar cidden daha demin ben de hani kamera olarak kamerayı ben tuttuğum için ben de cidden çok üzüldüm. Hani torunları vesaire var, mendil satan insanlar var. 1 lira, 3 lira, 5 lira esirgemeden direkt cebinizden çıkartıp verin arkadaşlar. Hani sözü Mert'e bırakıyorum.
Oyun Naka buradan bana destek verdiği için teşekkür ederim. <laughs> Dur bir de. Oyun Loka da kameraman olarak bana destek verdiği için teşekkür ederim. Açıklama linkinde kanalını bulabilirsiniz. Umarım bu herkesin iyilik yapmasına vesile olur diyorum. Kendinize iyi bakın.
Bu tarz videolar için de arkadaşlar like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.